Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere
ekran videosu nasıl çekilir? Android telefonda ekran videosu nasıl çekilir? Onu anlatacağım. Kısa geçeceğim, uzatmayacağım. Öncelikle arkadaşlar ben bu programı denedim. Normalde bazı video çeken arkadaşlar var. Sallıyorlar tabii ki. Ama bu doğru bir video. Sonradan bana söveceğiniz bir video olmayacak. Google Play'e giriyoruz hemen. Buraya arkadaşlar Mobizen yazıyoruz. Bu uygulamayı indiriyoruz. Ardından bir uygulama daha indireceğiz. Bu arka platformda çalışabilecek bir uygulama. PureLink Samsung V2.0. Bu uygulamayı da indiriyoruz arkadaşlar. Ve sonra Mobizen'imizi yükledikten sonra çalıştırıyoruz. E-mail ile aktif ettikten sonra programı çok rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz, kaydediyorum ben de bu programdan. Herhangi farklı bir şey istemiyor. Deneme sürümü değil. Ayrıca root da gerektirmiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımızla geleceğiz inşallah.